Hazreti Peygamber de öfkelenme sözünde dünya ve ahiretin hayrını cem etmiştir. Çünkü öfke kişileri birbirinden koparmaya, rıfkı bertaraf etmeye götürür. Bazen kırılan kişiye eza vermeye sevk eder. Bu ise kişinin dinini noksanlaştırır. Yani hem dünyası mahvoluyor insanın hem de dini, ahireti. Peki öfkelenmenin bir çaresi yok mu? Tabii ki de var. Yazarımız burada adımları söylüyor. Önce bir dur. Dur. Yanlış karar vermeden öncesinde bir dur. Ve aynaya bak. Ne kadar da çirkin bir surat. Ne kadar da korkunç bir surat. İnsan bunu gördüğü zaman biraz kendine çeki düzen verir. Ve gerçeğe dön. İlla ki tertemiz, uslu duran çocuğu olmak zorunda değil. Çocuğu her zaman uslu durmak zorunda da değil. Bundan dolayı yavaşla ve gerçeğe dön. Hayaller aleminde değilsin. Gerçeğe dön. Çocukluk gerçeğiyle karşı karşıya olduğunu bil. Ve çareleri gözden geçir. Çareler. Evet, biz her derdin içerisinde dermanı bulmaya çalışan insanlarız. Olmak zorundayız zaten. Bundan dolayı çarelere dikkat etmemiz lazım. Bir bilge öğrencilerine sormuş, insanlar birbirine neden bağırır? Öğrenciler söylemiş, birbirlerini duymazlar. Hayır. Aslında birbirlerine çok da yakınlar. İki insan birbirine öfkelendiği zaman kalpleri birbirinden uzaklaşır. Bu uzak mesafeden birbirlerinin kalplerine seslerini duyurabilmek için bağırmak zorunda kalırlar. Ne kadar öfkelenirlerse aradaki mesafeyi kapatmak için o kadar çok bağırmaları gerekir. Peki iki insan birbirini sevdiğinde ne olur biliyor musunuz? Söz söylemek zorunda kalmayacak dereceye gelirler. Çünkü kalpleri birbirine yakındır. Ya arada mesafe yoktur ya da çok azdır. Çocuğunun daha sabırlı, daha iradeli yetişmesini isteyen her ebeveyn içindeki haz canavarıyla mücadele etmeli, hazlarını öteleyebilmesi için çocuğuna yardımcı olmalıdır. Çünkü hiçbir çocuk bu iradeyi kendi başına gösteremez. Zira onlar henüz çocuktur ve isteklerinin peşinde koşmaları Bir çocukluk halidir. Ancak yetişkinlerin yardımıyla sabır duygularını geliştirebilecek ve haz ötelemeyi öğrenecek, iradeli durmayı öğreneceklerdir. Haz öteleme eğitiminin en kilit noktası ebeveynin kararlı ama şefkatli tutumlarını sürdürmeleridir. Çocuk rıza göstermez ilk anda. Tam aksine bağırarak, ağlayarak, hatta kendini yerlere atarak ısrarcı bir tutum sergileyebilir. Çocuğa bağırmak, hırpalamak, kızmak sürecin amacından şaşmasına neden olacak bir inatlaşma zemini oluşturur. Peki ikinci dikkat edeceğimiz şey ne? Koyulan sınırların çocuğun yaşına uygun olması gerekir. Haz öteleme başlığının altında olduran sınırların önceden belirlenmesi de önemlidir. Sınırları belli bir cümle çocuk için çok önemli. Peki yazarın bu konuda tavsiyesi ne? Evet, haz ötelemenin insan nefsindeki en önemli özelliği açlıksa Ramazan'da oruç ile çocuğu doyurmak gerek. O eğitimi aldırmak gerek. Yazarın deyişiyle az yiyen çocuk makbuldür aslında. Ne demişti Peygamber Efendimiz? Ademoğlu midesinden daha şerli bir kap doldurmamıştır. Bunun içinde üçte birini yemek, üçte birini su, üçte birini hava ile bırakmak gerektiğini söylemiştir. Acıkmadan yememek, doymadan kalkmak üzere kurgulanan bir yemek adabı vardır Peygamber Efendimiz. İmam Gazali'nin bu konuda özellikle çocukların yemesi konusunda bazı öğünler atlanmalı ve yapabiliyorsa çocuklara arada sırada oruç tutturulmalı. Çünkü oruç hem şifadır hem de irade terbiyesinin en önemli aracıdır. Yazar çocuk dünyasının anahtarı olan oyundan da bahsediyor. Oyun nedir çocuk için? Sadece oyun değildir. Hem tecrübe kazanma, hem öğrenme, hem de gerçekleştirme aracıdır. Evet, öyle ki çocuk için oyun aynı yemek, içmek, uyumak gibi öğrenilen değil, içgüdüsel olarak bilinen bir eylemdir. Nasıl ki minnacık bir bebek doğduğu ilk an annesinin göğsüne yönelip karnını doyurma eğiliminde olur, aynı şekilde bir çocuk da yaşamının her döneminde içgüdüsel olarak oyuna yönlenir. Dikkatinizi çekerse öğrencilerimiz oyun üzerinden yaptığımız çalışmalarda daha içten, daha isteyerek ve daha anlamlı öğrenmeler gerçekleştiriyorlar. Bu nedenlerle diyor, ebeveyn çocuğu için doğal oyun ortamları hazırlamalıdır.
Gerek çocuğuyla birlikte, gerekse çocuğunun yalnız başına ya da arkadaşlarıyla oyunlar oynaması için ev ortamını uygun ve hazır kılmalıdır. Zira bir anne babanın çocuğuna miras bırakabileceği en güzel çocukluk anıları oyunlarla bezenmiş bir tablodan başkası olmayacaktır. Evet, oyunlar çocukların en önemli eğlence ve bilgi aracıdır. Çocuğum ağlıyor, bırakın ağlasın diyor yazar. Ağlamayan bir kalpten Allah'a sığınırım demiş Peygamber Efendimiz. Daha ne desin? Çocuk ağlıyorsa nedenini sormayın. Bırakın çocuk rahatlasın, içini döksün. Ve baskılamayın. Bu konuda ben kendimi eleştirebiliyorum. Bazı zamanlarda çocuğun ağlama değil, çok feci bir şekilde zırladığını görebiliyoruz. Ona zarar vermemek adına susturmak durumunda kalabiliyoruz. Ama baskılamanın da çok da fazla doğru olmadığını kendim üzerimden söyleyeyim. Ağladığını gördüğünüz zaman çocuğun yanında olun diyor. Yine aynı örneği kendi üzerimizden verecek olursak, çocuk durmadan ağlıyor. Sebep yok, sebep yok. Naçizane tavsiye. Çocuğun gözlerine bakarak sana sarılabilir miyim derseniz inanın süt limanı oluyor çocuk. Eğer gerçekten de büyük bir sebebi yoksa. Çünkü o anda belki de ihtiyacını gidereceği şey sevgidir. Keşfedilmek istiyor. Bu yüzden herhangi bir izin verilirse hemen hayatına devam edebilecektir çocuk. Yere düştüğünde ağlayan bir çocuğun annesinin sarılması ve öpmesiyle hiçbir şey olmamış gibi oyuna devam edebilmesi bu yüzdendir. Çocuk eğitiminde kokudan bahsediyor. Zaten kokular insanın en önemli hafıza yeteneğidir bilirsiniz. Ve sonrasında kardeş kıskançlığına geliyor. Yeni bir çocuk doğmuş, diğeri ne olacak? Kıskanıyor. Neden kıskanıyor biliyor musunuz? Çünkü eksik hissediyor. Ve o içgüdüyle ötelenmiş hissediyor. Ben de ne eksik de tüm ilgi onda diye. Kur'an'ı bir bakış söylüyor. Özellikle Yusuf suresinde de dikkat edeceğimiz gibi, evet, kardeşler arasında eksiklik duygusu maalesef kıskançlığa ve kardeş kavgalarına sebep olacak denli önemli bir etken. Peki ne yapmalı? Evin ilk çocuğuna yeni statüsünü tanıtmak olmalı. Yani çocuk ne yapacak? Bir abi, bir abla olduğunu hissettireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Evet, çocuğu eline alacak, kucaklayacak, sevecek. Daha başka ne yapmalı?
Yeni doğan bebeği kırılacak bir vazo gibi değil, gerçekten de bir bebek gibi görebilmeli. Ve cebimizdeki etiketlerden bahsediyor yazar. Evet, cebimizdeki etiketler. Nedir o etiketler? Tembelsin, yaramaz. Peki bunlar su mizaçlı olan insan için, özellikle her hali değişen bir çocuk için neye dönüşür? Bir kalıba dönüşür. Çocuk, annem tembel demişse ben de tembelimdir diyerekten kendisini o kalıbın içerisine koyar. O etiketlerden dolayı. Ebeveyn ve çocuk arasındaki sınırdan, mahremiyetten bahseder ve bu mahremiyeti koruyabilmek adına Kur'an'ın bize öğütlediği şeyleri sıralar. Çocuklarda mahremiyet duygusu çok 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 önemli bir kazanımdır. Ve bu kazanımın daha ilk çocukluk dediğimiz bebeklik zamanından kazandırılması gerekir. Çocuğu çıplak bırakmamak, çocuğun izin isteyerek içeriye girmesi, daha sonrasında özel bölgeler. Bunlarla ilgili birçok önemli açıklamalarda bulunuyor. Anne baba bu duası çok önemlidir ama özellikle dikkat ettiği şey, yazarın dikkat ettiği şey maalesef annelerin bedduasıdır. Güzel dua gibi kötü duanın da tesirinin olduğunu bizlere söyleyerek annelerin bedduadan arınmaları gerektiğinden bahsediyor. Evet, yalan, yalan, yalan. Yalan bir çocukla kurulabilecek en güzel bağın baltalayıcısıdır. Çünkü güven duygusunu yerle bir eder. Ve yalan öğrenilen bir şeydir. Çocuklar ilk geldikleri zaman dünyaya yalanla gelmezler. Öğrenilen bir şeydir yalan. Bundan dolayı çocuğumuz yalan söylediği o ilk zamanlarda kendi içimize bir bakmamız lazım. Acaba biz nerede yanlış yapıyoruz? Çocuğunuzun hatalarını örtün. Evet, hataları örtmek Rabbimizin en önemli özelliklerinden, sıfatlarından birisidir. O gafurdur, rahimdir. Hatası yüzüne vurulmuş bir çocuk yetersizlik, değersizlik, suçluluk ve öfke duygularını içinde barındırır. Peki yapacağımız şey ne? Onun bunlara karşı oluşturacağı savunma mekanizmalarının önüne geçmek. Yani hatayı örtmektir. Bir kadın sadece annelik rolüyle mi ayakta kalır?
Bu insanın farklı yaşam alanları yok mudur? Bir eş olarak, bir komşu olarak, bir aile bireyi olarak. Evet, kadınların üzerine gerçekten de çok çok büyük bir yük biniyor. Bu yükün bindiği annelerin ezildiğini görebiliyoruz. Özellikle dört duvar arasına sıkışmış ve 24 saat annelik yapmış bir insanın gerçekten de ruh duygusu, ruh dünyası çok ama çok yıpranır. Nefes alabilmesi gerekir. Bundan dolayı Sıla-i Rahim'den bahseder yazar. Gardner'ın çoklu zeka kuramı vardı bilirsiniz. Birçok zeka türünü elde edebilmek için birçok insan türüyle de karşılaşabilmek gerektiğini de biliyoruz. Bundan dolayı evet, çocukların geniş aile ile bağlarının kavi olması, sağlam olması gerekir. Çünkü hem onların dualarını alma hem de çocukların gelişimi için bu çok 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 önemlidir. Annelik ve babalık, yani ebeveynlik çok zor bir iştir. Rabbim bizlere bu işi kolaylaştırsın. Çocuk yeryüzünün en büyük nimetidir. O nimete gerektiği şekilde şükretmemiz gerekir. Gerektiği şekilde şükredebiliyor muyuz? Fıtratını okuyabiliyor muyuz? Evet, çocuğumuzu okuyabiliyor muyuz? Fıtrat üzere kalmasına fayda sağlayabiliyor muyuz? İşte bu kitap, Fıtrat Pedagojisi kitabı, biraz da o yönümüzü sorgulayan, ayetlerin güzelliklerini de ele alan bir kitap. Okumanızı tavsiye ediyorum. Özellikle bağırmayan anneler mottosuyla hareket eden ve zevkle takip ettiğim Hatice Kübra Tongar'ın diğer kitaplarını da tavsiye ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.